Abi bana T P olursan refüjleri kesersin. Bak ben şu anda refüjleri kesiyorum valla.
Beleş refuj. Beleş N P. En sevdiğim şey. Bu oyunda en sevdiğim şey bedava olan şeyler. Bayılıyorum ya.
Hı hı.
Akıyor mübarek.
Mete kalk.
Akıyor. Bütün klan N P C kesiyor. Benim T P S C'm yoktur. Böyle üzgün üzgün yürüyorum.
Hadi abiler bak N P C'ler duruyor burada. Bu ara bir magi olsa seni çektireceğim de magi yok.
Vay be. Priest'te oynayınca tabi kaçarı yok yani. Bu F T'ye girilir. Mage Parti kurulur. Mavi kutu alınır. Coin alınır. Çıkılır. Bu F T'nin, bu Priest'in en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Sqadii ile burada yani milyarda bir, bir bizi seven bir mage denk gelecek de partiyi alacak da öyle mavi kutu alacağız da falan da filan. Burada kuruyorsun kendi mage partini, atıyorsun milletin buff'ını A C'sini, sonra ortada duruyorsun. İşte heal atıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Tam şu göbekte dursan yeterli. Atarız baba. Şu arada kimseyi öldürmezsem bunlar daha ölmez zaten. Aha birinci heal. La aha ikinci heal. Sana da bir teklik aldırdım. Ölmeyeceksiniz. Öldürmeyeceğim. Heh, şimdi dönmeye başladık. Tamam babam. Daha kimseyi öldürmem. İlk kan her zaman ilk atakta akar çünkü ondan sonra stabile bağlar. İşte bu kadar. Mavi kutu. Defans S C. Temple coin'i. Çok temiz. Priest oynamayı bu yüzden seviyorum. Şimdi gideyim Jerry'ye. Oradan da iki tane Silver Gem alayım. Tertemiz gideyim yatayım. Tertemiz iki tane Silver Gem'i alamadım. Bir tane Blue, bir tane Black Gem aldım. Bu Jerry'yi kazanamadım. Her Jerry'yi kazanacağız diye bir şey yok. Zaten bu Jerry'de Erkan yoktu D B olarak. O yüzden olmadı yani. Erkan'ı bulmamız lazım. Neyse bu çardan da çıkma vaktimiz geldi. Sqadii ile Rosetta'da P K atmayı özlemişim. Rosetta'nın P K'sı kolayına durmuyor ve bitmiyor zaten. Yani yüz elli tane de server açsalar bir şekilde Rosetta kendi yağında kavrulabilen çok tatlı ve sevdiğimiz bir server haline geldi. Şu acıtmadan uf beni kırdıydı ha.
Evet abi bak.
Çut. Hadi be.
Ee, novalar yok. Gel gel novalar yok, novalar yok, novalar yok, novalar yok.
Bunlar.
dokuz yüz altmış aldım. Devam et üç beşliğe. Devam et abi bırakma bırakma. Aldım bir de on. Devam et abi bırakma bırakma bırakma. Sonra. Böyle öldüm.
Bir. Çık vur, çık vur, çık vur, çık vur, çık vur. Tor geldi üstlerine. Devam et.
Bir on aldım ben.
Devam et, devam et, devam et. Üçlü beşe gel gençler. Ne olacak? Gel üçlü beşliğe. Üçlü beşliğe gel. Aldım ben bir Cem on sende. dokuz yüz altmış aldım.
On aldım ben.
Cerberus'un tekronunu aldım ben. Devam et gençler, bırakma. Tor geldi üstlerine. Üstleri torlu. Devam et. Balistik Haydar gitti. Mavi buz var. Mavi buzla devam et. Bak suyun içinde. Suyun içinde.
Topladı.
Topladı üç beşe gir. Gir üç beşte. Gir üç beşte. Gir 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 gir. on gelsin. Onum yok.
Alamıyorum. Aldım şimdi. He.
Tamam. Devam et abi. Üç beşte. İnanç kalk inanç. Eğer kalkmadıysa. Devam et abi. İç Z'den, iç Z'den. Abi Tor geldi Z'ye. Vur gitsin. Allah ne verdiyse hepsi sizde. Devam et, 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 devam et. Jonas var. Bak arkada Mele geldi. Gel üçlü beşe gel. Üçlü beşe gel. Benim parti gel. Benim parti gel üçlü beşliğe. Gel abi üçlü beşe. Jonas'ı tekne acı. Tekne gönder Jonas'ı. Tekne tekne tekne. Dolu. Devam et abi üçlü beşliğe.
Bir aldım.
Milyon. Alıyorum milyon. Aldım ben milyon.
Aldım Enes.
Ee, Enes.
Tamam. Aldım on.
Gel abi. Sen Spear. Malis'e düştü. Malis parası. Sen Spear. Toplam benim üstüme. Toplam benim üstüme. Devam et Sen Spear'a. Devam et Sen Spear'a. Devam et Sen Spear'ı bırakma. Sen Spear'ı bırakma. Adam hala istiyor ya.
Aldım on.
Ulan var ya. Sonra geldi üstüne. Sarı torlu. Atakları kırık abi. Kır gelsin. Ablayı alsana sekten. Abla sek aç. Aldım bir on. Abrakadabra. Malis parası. Devam et abrakadabra. Hemen içinde acıtmadan. üç, iki, bir. Süperi düştü. Süper Malis'ten. Acıtmadan. Tor geldi üstlerine. Üstlerine torlu. Abi acıtmadan. Eşek gibi kur yani ya. Vursana bir tane. Jonas dolu. Devam et abi Jonas'a. Avrak. Şey. Bak şu asası görsene şu asası. Diyor.
Malis'i
Malis'e düştü tekle. Tekle. Güzel. Parası düştü. Parası Malis abi.
Malis'te.
Kör seksen ne varsa at. Kör seksen ne varsa at. Neyse diğerine çarptı ama o da öldü. Diyor gör, diyor gör, diyor gör. Diyor torlu abi. Bak hemen üstünde. Birliği yemedim.
D B'li.
Devam et diyor. Bir daha dolu. Tamam güzel. Jonas var. Jonas'ı tekleyebilirsin bu arada. Aldım diyorum. on kaldır, on kaldır, on kaldır.
Aldım on. Hadi
Ah be
Alamadım.
be.
abi. Çok güzel pusu yedik. Kalk kalk.
Ben ölmedim ki. Ben ölmedim ki.
Bir tekle abi.
D B'li Malis'te.
Dolu. Geri gel.
Ne yaptın sen yeğen ya?
Geri gel.
Malis'i koydum hemen usta. Malis'i.
Geri gel, geri gel, geri gel. Öleceğiz bak asas giriyor içimize. Asas giriyoruz. Ee, Rakip abi öldü.
seksen kilo açtım abi.
Geri gel, geri gel. Aşağı düş. Sqadii çık oradan. Aşağı düş. Sakal abi kalk kalk. Kalk kalk. Abi bizim mageler de geldi. Gel abi yukarı doğru. Şu kuruyan. üç, iki, bir. Paris'e düştü. Paris'e Paris'e kuruyan.
Malis'te.
Devam et abi kuruyana.
Mage.
Ölme.
Aldım onu.
Aldım yon. Aldım yon. Gel magelere üç beşli. üç beşli gel, novalar yok. Gel gel novalar yok. Tor gel üstlerine. Üstlerine torlu. Trakya'ya kaldırıyorum seni. Ben de öleceğim büyük ihtimalle. Aldım bir de tek torumu.
Aldım onu.
Dokuz, toplu on geldi. Dayan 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 dayan.
Trakyalı'yı kaldırdım ben.
Kaldırdı mı? Tamam. dokuz yüz altmış aldım abi. Ölen kalksın gelsin abi seri. Tor geldi üstüne. Üstüne torlu. Sapattım aralarını. Bir kür kaldır.
Aldım kür.
Bir tor açtım.
Abrakadabra dolu. Bir toplu atacak kaldı.
Kür alıyor.
Svet doksan dolu. Sağ, solda. Mageler gel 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 gel. Novalar yok. Novalar yok. Gel gel gel.
Tor açtım.
Gel. on kaldırdım.
Aldım onu.
Devam et abi. Üçlü beşe gel. Üçlü beşe gel. Gel üçlü beşe. Tor geldi üstlerine. Üstleri torlu. Devam et.
Gazi'yi dolduruyorum.
Gazi kenti bir gıdıklama. Gıdıklama Gazi'yi. Onu teklettireceğim. Nerede o?
C Z'de hırsımı alamayınca Karakan'a girdim. B F'de farm yapmak için. Meğersem burada da P K dönüyormuş. Yarım saat takıldıktan sonra sağlam bir P K'ya kaldık. Bakalım kaç dakika sürecek bu eziyet. Sanki hiç yeni server açılmamış gibi. Ulan bu kadar kalabalık olur mu? Kaç dakikadır kimse kimseyi bırakmıyor. Bitmedi be. Bitmedi valla. Ölme lan. Şu varıyor da bir darlıya. Tek yedim la. Tek gibi bir şey. Çok uzun süredir P K atıyoruz, darlanıyoruz. Oldukça keyifliydi. Her saniyeyi gösteremedim. otuz altı dakika falan kaldı B F'nin bitmesine. otuz altı dakika farmlamaya devam edeceğim. Normalde J R'ye girilir ama J R'den daha fazla kazanacağım kesin burada. O yüzden vıraşlıyız bu gece. Toplamda kaç tane alacağız? Aşırı darlama geldi. Bakayım bu kadar darlamanın sonucunda kaç tane taş veriyormuş. Onu da öğrenmiş olacağız. Lan B F P K'sına dalmışız. Kral P M attı. Event'ı kazanıyor, parayı da almaya gelmiyorsun diye. Hiç haberim de yok ha kazandığımdan. Hemen buradan çıkınca yapışacağım. O aradaki farkı buradan çıkartacağım. <laughs> Nasıl da görmedim onu ya. Allah Allah. Oo, kraldan beş M'yi de kıtladık. Kraldan beş M'yi de kıtlayalım. Şimdi gidelim payımızı da alalım B F partisinden. Çok bir şey düşmeyecek bugün. on beş tane uğraş taşımızı aldık. iki saatin sonunda on beş tane. Az. Ama tabii bir saati darlama. Bir saati kan. Bir saati vahşet. Sqadii'yi özlemişim ya. Kendi çarıma girmeyi vallahi özlemişim. Koçum Sqadii ya. Gün geçmiyor ki Sqadii ile başka atraksiyonlar yapmayalım. Elimizde artı on M D'miz. No rep. Artık J R'ye girme vakti. Bir de Sqadii ile J R'nin tadına bakalım. Artı on M D bastık. Girmeyelim mi? Bence de girelim. Koçum benim. Güzel bir ekibiz. dört tane asasımız var ama o kadar kondisyonsuz oynuyorlar ki.
Yenildik lan. on dörde beş oldu. Patates olduk. Pres'le daha şanslıyım bu şeyde de. Niye öyle oldu? Erkan yok Erkan. Erkan olaydı iyiydi. Çok da şekilli şüküllü girdiydim şöyle M D ile falan. Uf. Bir tane bilek gemle çıkıyoruz buradan, anlaşıldı. Oğlum U T C'ye girdim de ben bu U T C'ye girmem bir şey ifade etmiyor. Ben burada şimdi iki saatte parti bulamayacağım ya. Hadi alın lan. Bak sek açtık ha. Aha. Duydu beni. Adamsın. Hem de Priest. Hem de iki tane Priest. Çok güzel. İşin sonucunda kutularla karşınızdayım. Ve Pontus Ring Azagai. He? Geliyor. Geliyor, bekleyin, geliyor. İnsanın tahammül seviyesini sınayan bir oda burası. Kaç dakikadır uğraşıyoruz? Bir on beş dakikadır şu odada uğraşıyoruz artık. Videoya girme gereği duydum. Buraya kadar geliyor, hop respawn oluyor. Buraya kadar geliyor, hop respawn oluyor. Şimdi videoyu açtım ya, respawn olmaz bu. Ölür burada bu. Yok oldu bak, gitti. Aynen gene doldurdu canı. Şimdi gene geliyor. Pavilton ömrünün son saniyelerini geçirirken bize de onu öldürmek kalıyor. Broken Fidema Fatır geldi lan bana. Cannot trade it, hiçbir işe yaramıyor. Bunu çöpe atıyoruz. dokuz tane kutu aldım. Şuradan X P'mi alıp aynen kırmaya uçan Z. Hiçbir umut içimde barındırmadan sessiz sakin kırmaya başladım.
Kader aradı buldu bizi seçti. Atarimiz vardı, yoktu flash bellek. İnsanda da karpuzda da çıkmıyordu kelek. Tabii ki değildi kimse de melek. Kredi kartı yoktu, balkondan salınırdı sepet. Çalışanın eli kokardı emek. Evde kimse yoksa komşuda yemek. Ne yediğimiz belli değildik denek. Yüzümüze güldü güzelim felek. Mimikler duygular değildi sahte. Sokakta son ses bağırırdık anne. Şimdi
Şaşırdık mı şaşırmadım. Hiç tepki bile vermiyorum artık. Şunlar dursun. Şunları da N P C'ye satalım. Alalım efendi efendi paramızı, gidelim. Şunu da basarız. Yani çok bir beklentim yoktu. Sizin de yoktu diye tahmin ediyorum. Gereksiz aksiyona girmiyorum. Bu videonun da kapanışını artı altı çitinlerimi artı yediye basarak bitireyim istedim. Burada millet çatır çatır itemlerini alırken ben de artı yedi item basma keyfiyle şu birincisi. Basacağımı bilmesem gelmem bu emalın başına. U T C'den item alamazsan bütün itemlerini yediye basabilirsin çünkü. Bu hariç. Bu sayılmaz. Botluk da hanemize yedi olarak yazılıyor. Elimize kolumuza sağlık.
Bir tane artı yedi çitinden elveda diyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like, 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 like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sqadii çay içmeye gidiyor bu sefer ya.
God loves a trier. Pain is the thing I acquire.